Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün size e, markalama nasıl yapılır onları anlatacağım. E, gelenler arkadaşlarımız biraz yaptılar, öğrendiler ama gelmeyen arkadaşlarımız bu konuda eksik kaldı. Buradan hem buradan tekrar edelim hem de ufak ufak notlar alın. Atölyeye geldiğinizde bu konuda yabancılık çekmeyin. Şimdi arkadaşlar, markalamanın önce markalamanın amacını ve markalama aletlerini bilmemiz gerekiyor. Şimdi resimlerde gördüğünüz gibi bunların hepsi markalama aletleri. Bunlar ne işe yarar? Şimdi markalamadaki amaç resimdeki, yani daha doğrusu bir parçayı çizilmiş resimdeki e, resmi aynen parçanın üzerine aktarmaktır. Yani kağıt üzerindeki resmi parçanın üzerine aktarmaktır. Neden? Mesela biz bir resim vereceğiz size. Diyoruz ki şu parçayı yapın. Eğleyeceksiniz, delik deleceksiniz vesaire vesaire. Şimdi oradaki yapacağınız yerleri ne yapmanız gerekiyor? İşaretlemeniz gerekiyor. İşaretlemek için de işte parçanın yüzeyine bunu çizmeniz gerekiyor. Buna biz markalama diyoruz. Yani tanım olarak ne diyoruz? Çizilmiş resim, çizilmiş resimlerden, imalatı bitmiş parçalardan ve verilen bilgilerden faydalanılarak o işin yapılacağı malzemenin üzerine işlenecek profilin veya kısımların çizilmesine markalama denir. Bakın bu sınavlarda soru olarak çıkar. Markalama ne işe yarar o zaman? Mesela sorabiliriz, markalama ne işe yarar? İş parçasının tam ölçüsünde yapılmasına, iyi işlenmesine ve kontrolüne yardım eder. Markalamadan sonraki işlemlerin tamlığı çizim hassasiyetine bağlıdır. Şimdi birincisi V yatakları. Arkadaşlar işte bu V yatakları parçayı çizerken parçayı buna yaslamak için kullanıyoruz. Parçanız düz dikdörtgen parçaysa buraya yaslarsınız. Yuvarlak bir parçaysa şu içine yaslarsınız. Veya açı verilecekse, açılı bir parçaysa bu kısma yaslarsınız. Buradan açılı parça bağlarsınız parçayı. Buna benzer aletler, şey malzemeler, e, markalama aleti diyelim. Bir de markalama plate'leri. Bu da yüzeye işte markalama aletini koyduğumuz plate, tezgahı diyebilirsiniz. Markalama tezgahı diyebilirsiniz buna. Bu yüzeyin çok pürüzsüz ve temiz olması gerekiyor. Çünkü bu yüzeyde bir arıza olursa malzemeyi yanlış markalarsınız. Ölçüleri yanlış verirsiniz. Evet, gelelim cetveller ve tablalı cetveller. İşte bu cetveller. Parçayı işte V yatağına yasladınız. Buradan cetvelle parçanın yüzeyinden ölçü, ölçerek buradan çizim yapabilirsiniz. İşte böyle e, bununla çizecek yardımıyla da çizebilirsiniz.
Bunlar e, milimetrik ölçü cetvellerdir. Biz zaten makinacılıkta milimetre kullanıyoruz arkadaşlar. Santimetre kullanmıyoruz. Çok uzun uzun ölçüler için belki kullanılabilir ama genelde milimetre kullanıyoruz. Aklınızda bulunsun. Biz çelik cetveller kullanıyoruz ama e, çizecekler de kullanıyoruz. Bunlar da işte cetvelle ölçtüğünüz yerleri çizecekle çizmek için kullandığınız çizecekler. Şimdi bunların uç açıları ne kadarmış? on beş derece civarındaymış. Bakın serttirler bunlar. Uçları eğilmez. Bizim asıl burada bakmak istediğimiz mihengirler. Biz çizimi, ölçüyü işte bununla yapıyoruz. Eğer kumpas okumayı biliyorsanız bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kumpas okumayı bilmiyorsanız burada bayağı zorlanırsınız. Bilginiz olsun. O yüzden kumpas okumak çok çok önemli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, özellikle dokuz T sınıfında biraz fazla katılım oluyordu. Ama dokuz Y sınıfında çok fazla katılım olmadı bu sene benim girdiğim sınıflardan. E, gelenlere bunun nasıl okunacaklarını gösterdik. Ama çok fazla değil sayı. O yüzden tekrar e, öğretmeyeceğiz sizlere mecburen. Bunlar mihengir önemli arkadaşlar. Bir de pergelimiz var. Pergel niye çizilir? Daire çizmek için veya yay çizmek için değil mi? Dairesel yaylar, radyüsler çizmek için ne yapacağız? Pergeli kullanacağız. Bunlar da serttir. Uçlarıyla çizim yaparız. Ee, uçları sertleştirilmiştir. Çünkü eğilmesin diye. Yoksa parçalar sert olduğu için çizimde yapamazsınız. Evet, bugün biraz rahatsızım arkadaşlar. Evet, nokta var arkadaşlar. Nokta da çizdiğimiz yerlere parçayı işlerken kaybolmasın diye noktayla çekişli noktaların üzerine vurarak şu uç kısımlarını çizgilerin üzerine getirerek ufak ufak izler yaparız. Böylece siz çalışırken izler kaybolmaz ve sizde de yanıltmaz. Bunların da uçları bakın serttir ve altmış derecedir. Evet. Merkezleme uçları doksan derece arkadaşlar şu kısımlar. Şöyle yükselt, e, büyütebilirsek daha mı iyi gözükür? Evet. Ve çekiç tabii ki kullanacağız. Niye? Noktalara vurmak için. Noktalara vurmak için çekiç kullanacağız arkadaşlar. Bunlar çekiçleri biliyorsunuz zaten. Bir de merkezleme gönyeleri var arkadaşlar. Bunlar da yuvarlak parçaların merkezlerini bulmak için kullanıyoruz. Biliyorsunuz yuvarlak parçaların merkezini bulmak çok zordur. Dikdörtgen parçaları yaslarsınız birini bir tarafına bir köşeye olur ama yuvarlak parçalarda işte bu çok zor. Bunlar arkadaşlar silindirik parça merkezini bulmasına yardımcı olur dedik. Bakın şurada köşenin bir tarafını bir köşeye getirip bir yarı çapı kadar açıp sonra E, çizeceğim bir tarafı da merkeze gelerek bu şekilde çiziyoruz. Peki nasıl buluyoruz? Şu kısım, şimdi parçanın çapını ölçebiliriz. Çünkü kumpas var. Kumpasla dış çapını ölçebiliriz. Parçanın dış çapını ölçünce bunun yarı çapının ne kadar olduğunu biliriz. Dolayısıyla bunu yarı çapı kadar açınca parçanın burayı da, e, cetveli de ortasından çekerek çizecek yardımıyla merkezleyebiliriz arkadaşlar. Bir de bu, ne, bu silindirik parçaların merkezini bulmada biz merkezleme çanı kullanıyoruz arkadaşlar. Merkezleme çanı daha kolay oluyor. Ee, bakın merkezleme çanı şu şekilde bir şey. Direkt merkezini ortaladığınız zaman şu kenarları kadar açıp da merkezlediğiniz şuradan çekişte vuruyorsunuz ortaya. Tam merkezini, parçanın merkezini bulmuş oluyorsunuz. Bu da bizim için büyük kolaylık arkadaşlar. Bir de ne var? Markalama boyaları. Arkadaşlar burada mesela mavi olarak vermiş. Bizim atölyede kullandıklarımız kırmızı. Bunlar arkadaşlar e, göz taşı da diyebilirsiniz. E, bunun için belki tebeşir tozu da kullanabilirsiniz. Biz markalama boyası kullanıyoruz. Ama bakın bu boyaları çalışırken döktüğünüz zaman yerlerden çıkmıyor ve çok kötü bir görüntü elde ediyoruz. Üzerinize falan döküldüğü zaman büyük risk. O yüzden çok dikkatli olmalısınız bunları yaparken. Bunlardaki amaç nedir arkadaşlar? Parçaların yüzeyini çizeceğiz ya. İşte o çizgilerin gözükmesi için, yani çalışırken o çizgileri görebilmek için bu boyayı sürüyoruz. Yani çizmeden önce boyayı sürüyoruz. Çizgiyi boyanın üzerinden çiziyoruz. Böylece çizgilerimiz daha güzel görünüyor. Amaç budur. Markalama yöntemlerini seçmek için önce ne yapmanız gerekiyor? Referans yüzeyine göre miyengirle paralel çizgiler çizmek. Yani arkadaşlar parçayı şimdi burada V yatağına yaslayacaksınız ya. O yaslayacağınız yüzeyin ve çizeceğiniz yüzeyin temiz olması gerekiyor. Veya gönyede olması gerekiyor. Şimdi siz buraya parçayı, yüzeyi, dayadığınız yüzey çok düzgün olmazsa ne olacak? Siz buraya yaslayacaksınız ama parça yamuk olabilir ve çizerken çizgide yamuk gidebilir arkadaşlar. Miyengirle bakın şu şekilde yapıyoruz. Buradan ölçüyü alıyoruz miyengirle, kumpas gibi. Şu uçla da direkt sert bir uç ve çiziyoruz. Şurada e, bir video vardı. Videoda mesela şeyi göstereyim ben size. Bakın arkadaşlar. Burada oh, işte miyengir dediğimiz olay bu. Bu şekilde nasıl yapıyoruz? Bakın şu şekilde yaslıyoruz. Bak bu V yatağı. Gördüğünüz gibi şu V yatağı. Bu V yatağına ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın şimdi çekiç var. Markalama aletlerini e, tamamlıyoruz burada.
Sizin için çektiğim videolar arkadaşlar. Bakın burada nokta olarak kullanabilirsiniz. Mesela bir tane işte atıyorum ee, parmak frezeymiş daha önceden herhalde ya da matkap olarak. Ne yaptık bunu işte kırılmış, kullanılmıyor. Bunlar ucu sert olduğu için bunları bileyerek nokta veya çizerek olarak kullanabiliyoruz bunları arkadaşlar. Sonra şimdi miyengir. Bakın miyengir burada gördüğünüz gibi kumpas gibi okuyorsunuz arkadaşlar. Bakın parçamız işte burada. Yüzey niye kırmızı? Markalama boyası sürdük çünkü. Tamam mı? Markalama boyası. Şimdi e, burada mesela ayarlıyoruz işte ne kadar ölçüye, ölçü nereye alacağız. Atıyorum işte parçanın şeyi genişliği kırk, biz yirmiye ayarlayacağız. Yarısını çizeceğiz veya işte on beşe ayarlayacağız. Neyse. Şuradaki sıfır çizgisi arkadaşlar, şu parmağımızın olduğu yerdeki sıfır çizgisi nereye ölçeceksek oraya getiriyoruz. Bakın. Burada bir sıfır çizgisi var. Nereye ölçeceksek oraya getiriyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Bakalım arkadaşlar şimdi. Buradan ölçüyü düzgünce ayarlamaya çalışıyoruz. Burada ayarlarken şu dışarıdakiler de veya şuradan verniyerde e, küsuratını veya işte tam sayısı onu ayarlamaya çalışıyoruz. Örneğin işte otuz virgül elli diyelim ki. Şuradaki de elliye gelecek demektir yani. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada diyelim ki parçamız ben şu anda kırk civarlarında ayarladım. İşte bunu ona göre çizelim. Ayarladık işte çizgimizi. Bakın. Bakın kaç ayarlamışız. kırk ayarlamışız. elli ayarlamışız. Kaç bakalım, çiz sıfırı göremiyorum ki burada. Neyse parçamızı getirdik şimdi. V yatağımızı getirdik. Bak, parçamızı V yatağına yaslıyoruz. Yasladık V yatağına parçamızı ve ne yapıyoruz? Ve çiz, bakın çiziyoruz. Ya bu ne demektir? İşte kırk sekize falan getirdik işte diyelim ki orayı. Şu çizgiye kadar ne yapmamız gerekiyor? Şuradan eğlenecek demektir burası. Ya da gidecek işte, ne yapacaksanız artık. Burada çizgiyi belirliyoruz işte. Ölçüyü kaçırmamak için arkadaşlar. Çizgiyi belirledik. Bakın ee, markalama boyasıyla boyadığımız için çizgi nasıl belli oluyor işte. Mengile bu şekilde çizmiş olduk arkadaşlar. E, mengenemize geldik burada. Bakın şu mengenemizin örsünü kullanacağız. Şimdi o çizginin üzerine nokta vuracağız arkadaşlar. Bakın mengenemizin örsünü bunun için kullanabiliyoruz arkadaşlar. Getirdik. Şimdi dayadık buraya. Ne yapacağız? Nokta vuracağız oraya.
Evet. Tam çizginin tam üzerine getirmiyoruz arkadaşlar. Üzerinin biraz üst kısmına diyeyim. Nasıl diyeyim? Çizginin tam çizginin üzerine değil de üst kısmına getiriyoruz. Ya da alt kısmına. Neden? Çünkü çizgide e, altta kalırsa nokta izleri kalır arkadaşlar. Tamam mı? Bakın bak, parçayı da böyle boşluğa gelmesine dikkat edin. Bak gördüğünüz gibi biraz yukarısına vuruyoruz ki e, orayı eğlediğimizde nokta izleri de kaybolsun diye çünkü. Eğer aşağıda bırakırsanız ne yapar? Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bu şekilde tek tek noktalıyoruz orayı arkadaşlar. Evet, çizginin üzerine şimdi tek tek iz yapıyoruz. İşte buradaki noktadaki amaç bu arkadaşlar. Bakın. Çok yavaş öyle çok kuvvetli bir nokta vurmuyoruz. Çok kuvvetli bir şey açmıyoruz. Sadece iz belli olsun yeter. Yani amaç o izler kaybolmasın. Eğlerken veya çalışırken bizi yanıltmasın. Amacımız bu. Başka bir amacımız yok burada arkadaşlar. Bakın. Hepsini ne yapıyoruz? Tek tek böyle iz yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda ne yapmış olduk? İşte biz parçamızı markalamış olduk bir nevi. Tamam mı arkadaşlar? Dersimize devam edelim. İşte böyle bir referans yüzeyi çiz, çizgiler çiziyoruz. İşte belli olmayan bir merkezini bu. Mesela böyle işte yuvarlak parçaları gördüğünüz gibi böyle V yatağının içine koyup bu şekilde çizebiliriz. Başka türlü kenara dayaması olabilir işte. Bunlar şimdi merkezi belli değil. Bu şekilde merkezini bulmaya çalışacağız. Ne yapıyormuşuz arkadaşlar merkezleri olmayan bir milin merkezini bulmak için? Eğlenmiş olan alnına markalama boyalı sürülür. Bak birinci kural. Sonra mil plate üzerindeki V yatağına yerleştirilerek mihengirin ucuna ucu en üst noktaya teğet olacak şekilde ayarlanır. Milin çapının yarısı kadar, şimdi çapı önceden ölçtük ya kumpasla. Milin diyelim ki bir otuz biliyoruz yani. Milin çapının yarısı kadar yani on beş milimetre. Mihengir aşağı indirildikten sonra mil döndürülerek alnına çeşitli yatay çizgiler çizilerek milin merkezi bulunur arkadaşlar. Bu kadar basit. Merkezi belli olan daireleri çizmek kolay zaten. Bir pergel yardımıyla istenen ölçüde pergel açılır. Yani daire, nasıl kağıt üzerinde daire çiziyorsanız aynı şekilde parçanın yüzeyine de bunu çizebilirsiniz arkadaşlar. İşte örneklerde görüldüğü gibi. Bakın önceden merkez belli noktayla işaret vurulmuş. Sonra pergel onun yarısı kadar açılmış. Sonra o daire.
Delik merkezine düz çizgiler noktalamak. Arkadaşlar biraz önce gösterdik size. Noktayı bak nasıl tutacağız? Bu şekilde tutacağız. Çizgilerin üzerine böyle sık sık olması gerekmiyor. Şöyle aralıklı olabilir. Noktayı ne yapıyoruz? Bu şekilde vuruyoruz arkadaşlar. Elinize ayağınıza dikkat edeceksiniz tabii vururken. Kavisleri noktalarken de arkadaşlar aynı şey yapıyoruz aslında. Şu şekilde resimde göstereyim. Bakın şu şekilde bir yay çizilmiş diyelim ki. Bu yayların bakın şöyle üzerine bak. Direkt içine falan değil. Bakın arkadaşlar içine vurursanız ne olur noktaları? Buraya kadar işinizi yaparsınız. Noktalar burada kalır ve iz kalır burada. Parçanın yüzünde iz kalır. İç tarafları noktalarken de bu sefer içine yapacaksınız ki. Çünkü buralar gidecek ya. Bu arada noktalar izleri burada kalmasın. Bu şekilde vuruyoruz arkadaşlar. Gelelim çürütme işine arkadaşlar. Çürütme, yani çürütme yapmadan önce noktalar nasıl, e, aynı şekilde şu iç kısımlara nokta sürülüyor. Diyelim ki burası çürütecek. Çürütme demek arkadaşlar kopartmak demek. Malzemeyi koparmak için matkapla yakın yakın delmek demek. O delik yerlerini çok e, zayıflayınca orayı keski yardımıyla kopartmak demek. Bakın şu şekilde çürütme için yerler belirleniyor. Bunlar eşit bir şey oluşturuyor ki matkapla delerken matkaplar bir taraflarına e, birbirlerinin üzerine geçmesin diye, delikler yani çakışmasın diye. Evet. Bu konu bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, burayı bence tekrar tekrar bir dinleyelim, izleyelim. Daha sonra arkadaşlar yeni konuya geçeceğim.